Kendi acımdan ziyade ben o dönemde yaşadığım hani insanların acıları, işte o dönemde yani böyle oradaki dostluklar, bir anda onlar geldi gözümün önüne.
Ben sana kıyamam ya, ağlattım ya.
Bir de babamla ilgili bir şey geldi. Babamın ayakları buz kesmişti. Babamın ayaklarını nefesimle ısıtmaya çalıştım. Baba dedim, ayakların donmuş. Böyle yapıyorum. Aldım ayaklarını avucumun içine. Çok da güçlü durdum. Herkesle ilgilendim. Onları anımsıyorum.
Yorulmadın mı sen güçlü durmaktan Tuğba?
Bazen yoruldum mu acaba?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Ya bu kaçıncı güçlü durma şeyi?
Evet, hep, hep, hep yani.
Hep güçlü durdum. Yani bir böyle saldığın zaman var mı kendini Tuğba?
I ıh.
Yok değil mi?